Evet Sandhya.
Efendim, sanırım Himanshu Sagrika için sarı satın almak istiyor. Yani benim için ve, ve kocam, kocam o da orada.
Bu benim nişanlım, Sagrika. Söyle, kırmızı mı, sarı mı?
Kırmızı.
Çok tuhaf. Suraç da bana bunu önermişti.
Onurlu bir kadın olarak yaptığım yedi evlilik yeminini göz ardı edemem. Ben evli bir kadınım. Bunu yapabilmem mümkün değil.
Can Yoldaşım yeni bölümüyle Pazar günü Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.